Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz özellikle umarım yerindedir bu kötü günlerde. Hepinizin niyetine olsun bu fal. Ne düşünceniz varsa, ne duymak istiyorsanız inşallah hepsiyle, her konuyla ilgili şeyler çıksın diyelim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Çok teşekkürler. Çok yönlü bir işe kalkışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ahtapot kolları gibi kollarınızı sağa sola öteye beriye uzatıyorsunuz. Yani her tarafa bir el atacaksınız. Bu kendi hayatınızla ilgili bir şey de olabilir. Hayatınızın her alanına bir el atmak, bir yeniden yapılandırmak da olabilir. Veya böyle çok fazla kolu olan bir işle ilgili bir çabanız olabilir, bir girişiminiz olabilir. Ama sonuç olarak etrafınızda bir de o böyle hani her kolunuzu uzattığınız taraftan da bir şeyler çekiyorsunuz böyle dokunmadan. Yani şu şöyle uzattığınız elinize oralardan bir şeyler geliyor. Çok güzel bir şekilde hani böyle hayatınızı değiştirecek bir şey gibi, devinim gibi görünüyor. Çok büyük böyle fincanın da büyük bir kısmına yayılmış görünüyor canlarım benim. 5 vakit sonra bir yol yüksek bir yere, dağlık belki hani rakım olarak yüksek bir yere doğru gidiyorsunuz. Bir böyle tepeden bakacaksınız herhalde her şeye arkadaşlar. Gittiğiniz yer sakin bir yer, öyle bir kalabalık yok. Belki 3-5 insan anca vardır. Bu böyle hani bir dağ köyü falan gibi olabilir. Sakin bir böyle kafanızı dinleyeceksiniz ama oradan geldiğiniz yere bakıyorsunuz. Yani böyle bir yamacı çıkıp geri zirveye ulaştıktan sonra geri geldiğiniz tarafa doğru bakıyorsunuz ve yüksekten baktığınız için sanki böyle içindeyken göremediğiniz şeyleri oradayken görmek çabası görüyorum ben burada. Dışına çıkıp krokisine, haritasına, yukarıdan kuş bakışı bakmak burada yaptığınız şey. Bu dolayısıyla baktığınız şey içinde bulunduğunuz ortam, yani içinde yaşadığınız ortam ve geçmiş olaylar hepsinin sorgulamasını orada yapabilirsiniz arkadaşlar. Oradan artık buraya geri inmeyeceksiniz. Yani çıktığınız yoldan inmeyeceksiniz. Oradan başka yere gidiyor sizin yolunuz, öyle söyleyeyim. O bir şey gibi, böyle bir hayatınızı ikiye bölen bir milat gibi olacak bu yolculuk. Büyük bir haber geliyor. Ama biraz böyle eksik, yarım, her şey tam olarak anlatılmıyor size bu haberde. Yani olayın detayları kapatılan tarafları var.
Bir haber veriyorlar ama şöyle şöyle oldu diye, hani niye oldu, kim kime ne yaptı falan, böyle detaylarda eksik parçalar var. Biraz eksik geliyor bu haber size. Dolayısıyla yanlış yargıya varabilirsiniz. Olayın tamamını anlatmadıkları için, çarpıttıkları için böyle bir şey varsa tam iyice etraflı sorguya alır gibi her detayını sorun, öyle karar verin. Çünkü bu birisini bir şeyle itham etmek aslında. Bu gelen haber birisinin yaptığı bir şeyle ilgili hani onu suçlu durumuna düşürecek bir haber ama onu o suça iten başka şeyler var, başka faktörler, başka insanlar. İşte bu parçaları bilmediğiniz için bir insana haksız yere fazla hüküm giydirebilirsiniz. Fazla büyük bir şekilde suçlayıcı davranabilirsiniz. Haberin arkadaşlar eksik taraflarını, göremediğiniz taraflarını da düşünerek hiç kimseyi böyle tek suç onunmuş gibi davranmayın. Sonra buna siz üzülürsünüz. Yani gerçeği öğrendiğinizde. Sırtında yüküyle gelen bir kısmetiniz var arkadaşlar. Böyle bu duygusal bir kısmet, onu da söyleyeyim. Kendini yıllardır böyle herkese kapatmış, kendi kabuğuna çekilmiş, duygusal anlamda kimseye yaklaşmayan, içini açmayan bir insan sizin karşınızda o yükünü çıkarıp atacak sırtından. Bunu bir kaplumbağa gibi düşünün. Sizin karşınıza gelince onca yol boyunca sırtında taşıdığı o kabuğu çıkacak. Yani onu o kabuğundan siz çıkaracaksınız. Ve bunun için sizin ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Yani sizi görünce bu insan olduğu gibi açacak kendine, böyle bir kısmetiniz geliyor. Yani bu yalnız olanlar yeni bir aşk olarak alabilirler bunu. Beraberliğiniz varsa da belki hani hayatınızda olan insan böyle bir durum içine girecek diyeceğim ama bu yeni gelen birisi yani. Kendini dediğim gibi uzun zaman kapatmış birisi sizi açacak yani. Umarım ki sizde de karşılığı olur. Yani bu insan açısından söylüyorum. Bir dileğiniz var, bir başka insana dayamışsınız ama dileğinizi yani ona dayandırmışsınız daha doğrusu. Kendi başınıza nasıl diyeyim? Biraz böyle aslında hani ondan bağımsız mutluluğunuzu ya da hani gelecek hayallerinizi o insanı içine katmadan da yapabilmeniz lazım. Aksi halde bu insan eğer sizin hayalinize ortak olmazsa havada asılı kalır yani ya da devrilir. Sizin bu dileğiniz, planınız başka insana güvenerek ya da hani illaki o insan hayatımda olursa bunları bunları yaparım, mutlu olurum gibi bu şekilde temellendirmeyin. Özellikle böyle yan yatmış bir dileğiniz var arkadaşlar. Yani güvendiğiniz insan kendini geri çektiği anda böyle tepetaklak bir anda hani ona güvenip yaptığınız şeylerde dolayısıyla sizin hayatınızda tepetaklak edebilir. Büyük de bir dilek olarak görünüyor. Ama dediğim gibi hani tek başınıza kendinize odaklayın bu dilekle ilgili, hani diğeri olmasa da ben bu dileğimi bir şekilde gerçekleştiririm düşüncesine girerseniz Daha sağlam ilerlersiniz. Yani en azından ileride hayal kırıklığı yaşamazsınız. Kökten bağlı olduğunuz bir insanla kavuşmanız var. Bir hani uzakta var mı kardeşiniz, anneniz, babanız, ailenizden bir insan uzakta ve görmediğiniz, özlediğiniz birisi, bir kavuşmanız, kucaklaşmanız görünüyor yakın zamanda. Ya bu insan geliyor uzun yoldan ya siz ona gidiyorsunuz. Birisinin arkasında uzun yol çıkmış birinizin ve yolun sonunda bir kavuşma, kucaklaşma var. Ama ya bu görüşmede bunun aynı altında da çıkmışsınız. Burada da diz dize oturuyorsunuz. Bu görüşmede böyle nasıl diyeyim yıllarca anlatılmamış bir şeyler konuşulabilir. Hani ya çok uzun süredir görmediğiniz, gerçekten belki 10 yıl 20 yıl görmediğiniz bir insan varsa bu geçen zamanda neler oldu hani böyle günlerce gecelerce oturup bunu konuşabilirsiniz. Veya hani bu kadar uzun bir zaman geçmemiş olsa bile sanki o kadar yıllık olay yaşanmış gibi konuşacak çok şeyiniz olacak. Yani böyle diz dize oturup başınızın üstünde bir araba laf var yani öyle söyleyeyim. Diz dize oturup bu insanla çok uzun uzun konuşacaksınız. Birbirinize anlatacak kısacası çok şey birikmiş. Biri size işaret ediyor arkadaşlar. Burada bir el uzanmış. Öyle işaret parmağıyla böyle sizi gösteriyor. Burada. Yani sizi seçecek birisi bir şey için, bir görev için, bir iş için bilmiyorum bir insan ve bir sürü arkasında bir kalabalık var. Arkasındaki o kalabalığa sırtını dönüp bu el sizi işaret edecek. Hayır, bu onlarcasının hiçbiri değil, sadece bu. Bunu istiyorum. Böyle bir el ve bu büyük kararlı elin altında siz böyle küçük hissetmişsiniz. Hani niye onca kişi değil de ben yani acaba yapabilir miyim gibisinden böyle kendinizi biraz şey hissedebilirsiniz, güvensiz hissedebilirsiniz. O elin güvenini boşa çıkarmamak için. Ama etrafınız aydınlık. Tabii ki de o el de sizi boşuna seçmemiş. Hiç böyle bir duyguya kapılmanıza gerek yok. Bir şey için seçildiyseniz bu görevi emin olun ki hakkıyla yerine getirebilecek en iyi kişi sizsiniz arkadaşlar. Ve kabul edin yani size gelen böyle güzel şeyleri, bu kadar aydınlık şeyleri kabul edin. Hiç ben yapabilir miyim? Kendinize yakıştırmazlık etmeyin yani. Olumsuz bir şey duyacaksınız bir insandan bir başka kişi hakkında size bir şeyler söyleyecek ama biraz kendi duygularını işin içine katarak onunla kendi şahsi meselesi, kendi şahsi işte gıcık, belki o insana gıcığı var. Bunları size anlattığı olaya bu duygularını katarak anlatıyor. O yüzden hani Anlattıkları doğru, yalan değil ama kendi duygularını da işin içine kattığı için hani abartarak. O yüzden biraz böyle o insanın gözünden bakmamaya çalışın. Onun anlattığı şeyleri kendi süzgecinizden geçirin diğer insanla, çünkü aranız bozulabilir bu yüzden. Diğer insandan uzaklaşabilirsiniz eğer bunun sözüne inanırsanız. Çünkü çok olumsuz şeyler söyleyecek ama hakkında konuştuğu kişiyi dinleseniz, yani bir de onu dinleseniz onun tarafından olay bambaşka görünebilir. Burada çok taraflı bir anlatım var kısacası. Bunlar ikisi de sizin yakınınız, ikisi de değer verdiğiniz insanlar. O yüzden teraziyi dengeli tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir kardeşinin anlattıkları yüzünden diğer kardeşine küsmek gibi bir şey olur bu yani. İkisi de senin kardeşin. Çok dengeli dinleyin. Evet, hanede daha doğrusu bir haber beklentisi var. Kulak kesilmişsiniz, bir yerden gelecek bir şey bekliyorsunuz. O haberi duyayım da hani artık böyle kulağınızı oraya dikmişsiniz, dayamışsınız bir yere, bekliyorsunuz böyle şey gibi. İşte <laughs> oruçluyken ezanı bekliyorum. Balkona çıkıp beklerler ya ezan okunsun diye. Onun gibi şimdi kulağa dayamışsınız bir yere, bekliyorsunuz ama ezan değil, başka bir şey bekliyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz bir şey bekliyorsunuz ve bir insandan bekliyorsunuz bunu. Gelecek bir teklif mi, bir özür mü, bir çağrı mı, neyse beklediğiniz, hani kulağınız kapıda, onu bekliyorsunuz. Siz gelecek bu insan ama arkasında başka bir kişi daha var. Yani beklediğinizden fazlası geliyor, öyle söyleyeyim, fazlası gelecek yani. Vakti de gelmiş, bunun çok az kalmış. Hayırlı bir şey bu. Hanede hayırlı olaylara vesile olacak bir haber bu beklediğiniz. İki tane peş peşe yolunuz var. Aynı yöne, aynı tarafa, aynı konu için ve aynı insanla görüşeceksiniz. Peş peşe gidip iki defa görüşeceksiniz bir konuyla ilgili. Herhalde ya birincide istediğini alamayıp ikincide gitmek veya işte buna benzer bir durum. Belki birincide anlaşıp ikincide detayları konuşmak olabilir. Hayırlı görünüyor ama sizin böyle biraz sizi mevcut düzeninizden uzaklaştıracak bir şey. Mevcut alışkanlık, mevcut rutininizi bozacak. Bugün yaptığınız şeylerin biraz dışına biraz farklı şeyler yapmanızı, kendinizden uzaklaşmanızı gerektirecek bir konu olarak görünüyor. Hiç bilmediğiniz bir işe başlayabilirsiniz. Bu iş görüşmesi olabilir yani. Hiç bilmediğiniz başka size uzak bir aleme, bir sektöre girebilirsiniz. Evet, bu kadar arkadaşlar falınız. Bir de ismi de Y harfi olan birisinden bir güzel haber alıyorsunuz. L harfi de var. Muhtemelen başında Y, sonunda L, böyle Yücel gibi. Buna benzer bir isim, Yücel gibi, Yüksel gibi böyle görünüyor.
Yalçın falan olabilir. Y ve L harfleri ama güzel, aydınlık, çok güzel bir haber alacaksınız bu kişiden. Bu kadar arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.